Burada her şey dört dörtlük olsaydı yetmiş sekiz tane insanımız ölmezdi.
yirmi bir Ocak iki bin yirmi beşte Türkiye bir gecede yakın tarihinin en büyük yangın katliamlarından biriyle uyandı. Bolu'nun Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bulunan Grand Kartal Otel'de çıkan yangın yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirmesine, yüz otuz üç kişinin yaralanmasına neden oldu. Hayatını kaybedenlerin otuz altısı çocuktu. Ölenler arasında otelde çalışan dört kadın işçi de vardı. Bu yangın sadece bir otelin değil, bir denetim sisteminin, bir kamu sorumluluğunun ve yıllardır süren ihmaller zincirinin yanıp kül oluşuydu. Grand Kartal Otel, Kartalkaya Kayak Merkezi'nin kurucusu Mazhar Murtezaoğlu tarafından bin dokuz yüz doksan sekiz yılında inşa edildi. Murtezaoğlu, bölgedeki ilk oteli Kartal Otel'i bin dokuz yüz yetmiş sekizde yaptı. İsviçre'deki kayak merkezlerinden ilham alan Murtezaoğlu, Kartalkaya'da iki büyük otelin sahibi oldu. iki bin on dokuzdaki vefatının ardından Grand Kartal Otel'in yönetimi damadı Halit Ergül'e geçti. on iki katlı otelde yüz altmış bir oda, üç yüz altmış yatak bulunuyordu. Otel en son iki bin on beş yılında yenilenmişti. Yangın kış tatilinin en yoğun günlerinde çıktı. Okulların tatil olduğu dönemde otelin doluluk oranı yüzde seksen ila doksan arasındaydı. Yangın yirmi bir Ocak sabaha karşı saat sıfır üç yirmi yedide başladı. Otelin dördüncü katındaki mutfak restoran bölümünde bulunan grill plate cihazındaki elektrik arızası yangının ilk kıvılcımıydı. Bilirkişi raporlarına göre L P G sistemindeki sorunlar, yüksek yangın yükü ve yetersiz izolasyon alevlerin kısa sürede yayılmasına neden oldu. Yangın, bacalar, asansör boşlukları ve yangın zonlaması olmayan alanlar üzerinden üst katlara sıçradı. Ancak en kritik sorun yangın sırasında çalışmayan sistemlerdi. Alarm sistemi devreye girmedi, sprinkler çalışmadı. Duman dedektörleri ya arızalıydı ya da kapalıydı. Elektrik kesildi, koridorlar karanlığa gömüldü. Acil aydınlatma yoktu.
Görgü tanıkları otelde kalanların çarşafları birbirine bağlayarak pencerelerden inmeye çalıştığını anlattı. Bazıları atlayarak kurtuldu, birçoğu dumandan boğularak ya da yanarak hayatını kaybetti. Kurtulanlardan biri ifadesinde şunları söyledi. Siren çalmadı, kimse bizi uyandırmadı, ıslak bezlerle banyoda bekledik. Yangın sırasında çekilen güvenlik kamerası görüntüleri tepkileri daha da arttırdı. Görüntülerde bazı otel çalışanlarının müşterileri tahliye etmek yerine otel sahibine ait araçları otoparktan çıkarmaya çalıştığı görüldü. Otopark kapısının açılması içeri giren soğuk havayla birlikte yangının oksijenle beslenmesine ve büyümesine neden oldu. Tanık beyanlarına göre otel müdürü Zeki Yılmaz, personele kimseye haber vermeyin, kendi aramızda halledelim talimatı verdi. Yangına müdahale gecikti. Karlı yollar ve olumsuz hava koşulları itfaiye ve sağlık ekiplerinin bölgeye ulaşmasını zorlaştırdı. Olay yerinde ilk açıklamayı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yaptı.
Maalesef altmış altı canımızı yitirdik. elli bir yaralımız var ve çok üzgünüz.
Aynı gün Ankara'da AK Parti'nin sekizinci olağan il kongresi vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan kürsüye çıktı, konuşmasını kısa tuttu.
Olayın tüm yönleriyle aydınlatılması ve sorumlulardan hesap sorulması için gereken her türlü adım atılacaktır.
yirmi bir Ocak'taki kabine toplantısının ardından Kartalkaya yangını nedeniyle bir günlük milli yas ilan edildi.
Yakınlarını kaybeden vatandaşlarımızın derin bir teessür ve acı içinde olduklarını biliyoruz. Bu kardeşlerimizin acısını paylaşmak amacıyla bir günlük milli yas ilan edilmiştir.
Ertesi gün yirmi iki Ocak'ta bayraklar yarıya indirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya akşam saatlerinde bir açıklama daha yaptı.
Yüreğimiz dağlandı. Yasımız var ama bize bu acıyı yaşatan kim veya kimlerse, kimler sorumluysa bilin ki Türk milleti adına karar veren adaletten hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde kaçamayacaklar. Bunun da altını özellikle çizmek istiyorum.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul'daki grup toplantısını erteledi, Bolu'ya geçti.
Gün bugün siyasetin bu sıcak gündemine girme günü değil. Ama gün yaşatılan acıları, yapılan haksızlıkları, yapılan zulümleri unutma, görmezden gelme günü de değil.
DEM Parti Merkez Yürütme Kurulu yangını katliam olarak niteledi. Açıklamada AK Parti iktidarı döneminde yaşanan ihmaller sonucu on binlerce kişinin hayatını kaybettiği vurgulandı. Türkiye Barolar Birliği yangını organize bir ihmal zinciri olarak tanımladı. otuz Ocak'ta Bolu Emek ve Demokrasi Platformu otelin önünde anma yaptı.
Bir insanlık dramı yaşıyoruz. Arkamızı gördüğünüz otelde yetmiş sekiz yurttaşımız gerekli yangın güvenliği önlemler alınmadığı için, yapılması gereken denetimler yapılmadığı için bizlerden kopartıldı.
Kartalkaya katliamındaki can kayıplarının sorumlularına dikkat çekmek için birçok ilde açıklama yapıldı. Açıklamalarda denetim görevini yerine getirmeyen kurumlarla kar hırsıyla hareket eden sermayeye işaret edildi.
Kamu kurumları, işletmeler ve denetim mekanizmaları insan hayatını koruma sorumluluğunu bütünlüklü bir şekilde üstlenmelidir.
Yangında hayatını kaybedenler kimlik tespitlerinin ardından toprağa verildi. Yangının ardından denetim tartışması başladı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'la Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan karşı karşıya geldi. Yetki kimdeydi? Denetimi kim yapmıştı? Grand Kartal Otel, turizm işletme belgeli bir tesisti. Mevzuata göre denetim yetkisi Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndaydı. Bakanlık otelin iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi dörtte denetlendiğini açıkladı. Ancak denetimlerin kapsamı açıklanmadı. Bolu Cumhuriyet Başsavcılığına sunulan bilirkişi raporu, Grand Kartal Otel yangınının ihmaller zinciriyle büyüdüğünü ortaya koydu. Rapora göre yangın sıfır üç on altıda dördüncü kattaki showroom alanında başladı. Termostatı çalışmayan bir cihazda yağın tutuşması ve L P G hortumunun alev almasıyla yangın kısa sürede kontrol edilemez hale geldi. Yoğun duman merdiven boşluklarından üst katlara yayıldı. Yangının geç fark edilmesi, uyarı sistemlerinin devreye girmemesi ve tahliyedeki gecikme felaketin büyümesine yol açtı. Bilirkişi heyeti, bakanlık ve yerel idarelerin denetimlerini yetersiz buldu. Otel sahipleri ve yöneticiler asli kusurlu sayıldı. T M O B'a göre bu yangın öngörülebilir ve önlenebilirdi. Yangın, teşvikli işletmelerin denetimsizliğini bir kez daha gündeme getirdi.
Kartalkaya'daki yangın katliamının üzerinden bir hafta geçti. Mecliste yapılan siyasi parti grup toplantılarında da yangın gündemin ilk sıralarında yer aldı.
Bu yangın bizim için ne münferit bir olaydır ne de bir kazadır.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada adalet vurgusunda bulundu.
Ailelerimiz başta olmak milletimin her bir ferdinin şu gerçeği çok iyi bilmesini istiyorum. yetmiş sekiz canımızı bizden kopartan bu katliamın yaşanmasında kimin sorumluluğu, kusuru, eksiği ve ihmali varsa tekmili birden hesap sorulması için gereken neyse yapmaktan asla çekinmeyeceğiz.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, otel denetimlerindeki eksikliklere dikkat çekerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrıda bulundu.
İki yılda bir gidip yangın güvenliği yaptığı on beş Aralık tarihinde denetlettirdiğiniz ve eksik tespit edilmedi diye görevlendirilen şirketten yetki belgesi almış bu insanlar bir ay sonra cayır cayır yanıyorsa o otel, halen daha neyi bekliyorsunuz? Halen daha neyi bekliyorsunuz?
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları yangındaki ihmallerin altını çizdi, olayın münferit bir kaza olmadığını söyledi.
Bu yangın bizim için ne münferit bir olaydır ne de bir kazadır. Bu yangın bir otel etrafında dönen iktidar sermaye ilişkisinin çok acı ama çok acı bir fotoğrafıdır.
Hatimoğulları denetim eksikliklerinin can kayıplarına yol açtığını vurguladı.
Bütün yolsuzluklarına ve bütün yanlışlıklarına, bütün tedbirsizliğine parasıyla devam ediyor. İşte bunlar üç beş kuruş elde etmek için denetimleri ahbap çavuş ilişkisine dönüştürüp otuz altısı çocuk, yetmiş sekiz yurttaşımızı yangında kaybetmemize sebep olmuştur.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de sorumluların yargı önünde hesap vermesi gerektiğini ifade etti.
Biz milletimize bu acıyı yaşatanların yargı önünde hesap vermesi için çalışmaya devam edeceğiz.
otuz Ocak'ta Bolu Kartalkaya'daki yangının tüm yönleriyle araştırılması amacıyla mecliste bir araştırma komisyonu kuruldu. beş partiden yirmi iki milletvekilinin görev aldığı komisyonda C H P'den beş, AK Parti'den on bir, DEM Parti'den iki, M H P'den iki, İYİ Parti'den bir ve Yeni Yol Partisi'nden bir milletvekili yer aldı. Bolu Kartalkaya Yangını Araştırma Komisyonu yirmi yedi Şubat'ta incelemelerde bulunmak üzere yangın bölgesine gitti. Komisyon Başkanı Selami Altınok incelemelerin ardından açıklama yaptı.
Nereye kadar giderse gitsin araştırma komisyonumuzun hukukun kendine vermiş olduğu sınırlar içerisinde nereye kadar giderse gitsin o gideceği yere kadar her şeyi araştırıp sonuca bağlamayı düşünüyoruz. Burada her şey dört dörtlük olsaydı yetmiş sekiz tane insanımız Ölmezdi.
Mecliste kurulan Bolu Kartalkaya Otel Yangını Araştırma Komisyonu toplantısında Kültür ve Turizm Bakanlığı adına Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan sunum yaptı. Toplantıya Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un katılmamasına muhalefet milletvekilleri tepki gösterdi. Milletvekilleri protesto amacıyla salonu terk etti. Yangın soruşturmasında otuz iki kişi gözaltına alındı, yirmisi tutuklandı. Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı Mayıs ayında otuz iki şüpheliyi kapsayan iddianameyi hazırladı. Yangında yakınlarını kaybeden aileler savcılığın olayı yalnızca ihmal değil, kasten kayıtsızlık olarak değerlendirmesini umut verici bulduklarını açıkladı. Ancak delillerin karartıldığı iddialarına ilişkin endişelerin sürdüğünü de vurguladılar. İddianameyi kabul eden Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi aralarında otel sahibi, yöneticiler ve belediye yetkililerinin de bulunduğu on üç kişi hakkında olası kastla öldürme suçlamasıyla bin dokuz yüz doksan sekiz yıla kadar hapis talep etti. on dokuz kişi için bilinçli taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olma suçlaması yöneltildi. otuz iki sanığın yargılandığı dava yedi Temmuz iki bin yirmi beşte başladı. İlk duruşma öncesinde aileler adalet çağrısını yineledi.
Biz buradayız. Yasımızı bir kenara koyduk. Canlarımız için dimdik ayaktayız. Susmayacağız. Kim susarsa, kim geri durursa bu katliama ortak olur. Bu dava sadece bir adalet arayışı değil, bir insanlık sınavıdır. Kartalkaya'da sadece canlar değil, güven duygusu da yanıp kül oldu. Ama biz bu küllerden adaletin ateşini yakacağız. Evlatlarımız için, insanlık için, bu ülkenin onuru için.
Karar duruşması otuz bir Ekim iki bin yirmi beşte yapıldı. Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi aralarında otel sahibi, aile üyeleri ve belediye yetkililerinin de bulunduğu yirmisi tutuklu otuz iki sanığın yargılandığı davada on bir sanığa ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Mahkeme bu on bir sanık hakkında ayrıca kırk dört yetişkin mağdurun ölümü nedeniyle toplam yirmi dört yıl on bir ay ek hapis cezasına hükmetti. Hiçbir sanık hakkında ceza indirimi uygulanmadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üç Kasım'da yapılan kabine toplantısının ardından mahkeme kararını yüreklere su serpen bir karar olarak nitelendirdi.
Geçtiğimiz günlerde açıklanan mahkeme kararları inanıyorum ki bir nebze de olsa yüreklerdeki yangına su serpmiştir.
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki sürecin de takipçisi olacağız.
Ardından kritik bir gelişme yaşandı. Danıştay, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bakanlık personeli hakkında soruşturma izni vermeme kararını iptal ederek ilgili kamu görevlilerinin yargılanmasının önünü açtı. Karar, ailelerin itirazları ve hukuki mücadelesi sonrası geldi. Türkiye Barolar Birliği Kent ve Çevre Hukuku Komisyonu yalnızca yargılananların değil, bugüne kadar hesap vermeyen sorumluların da sorgulanması gerektiğini vurguladı. Komisyon, yangından yalnızca bir ay önce yapılan denetimde eksiklik yok raporu düzenlenmesine rağmen kamu görevlileri hakkında soruşturma izni verilmemesine dikkat çekti. Danıştay'ın soruşturma izni verdiği kamu görevlilerinin hala görevde olmasının adalet duygusunu zedelediğini belirten Barolar Birliği, etkin ve tarafsız bir soruşturma için bu kişilerin derhal görevden el çektirilmesi gerektiğini ifade etti.
O gece yalnızca bir yangın çıkmadı. O gece göz göre göre gelen bir katliam yaşandı. Bunun adı ihmal değil, bunun adı cinayettir.
Denetimsizlik, cezasızlık, ihmal bir araya geldiğinde ortaya yalnızca bir yangın değil, Kartalkaya'da olduğu gibi bir katliam çıkıyor. yetmiş sekiz can yaşamını yitirdi.
Biz bugün burada, bu katliamda sorumluluğu bulunan herkesin ve her kurumun hesap vermesini talep ediyoruz. Görevini yerine getirmeyen kamu görevlileri hakkında da derhal soruşturma izinlerinin verilmesini bekliyoruz.